Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. <laughs> Eva, pasta gitti. Pasta keseceğiz şimdi. Hadi giy bakalım ayakkabılarını.
Bugün onun doğum günü. Doğum günü pastasını da aldık. Ama ben çekim yapıyorum diye kızdı galiba. Yakalım mı abisi, çakmağın varsa yakar mısın mumlarını?
Gidip alıp gelelim.
Hadi bakalım.
Evacığım.
Hemen getirin.
Evacığı bak, annene bak.
Evacığım, bugün senin doğum günün. Değil aslında.
Doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun Eva.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
İyi ki doğdun Eva.
Dur, pastanı. Hadi pastanı göster bana. Pastanı göster bana.
Ne oldu ya?
Hani pasta?
İstemiyor.
Aa, Eva'nın pastası buradaymış. Evacığım. Evacığım. Bana mı küstün?
Gel.
Hı, şimdi çekiyor. Evet,
Ada bakın hadi.
biz şimdi Eva'yla keselim.
Hı.
Evet, hadi bakalım şöyle tutalım. Tut bakalım.
Oo.
Aferin kızıma.
Ada sen de tut.
Dur, bu mumları alayım ben buradan.
Adayı alayım mı?
Hayır hayır, kalsın. Ada da kalsın.
Bu ışık ışık.
Tamam.
Şunları ben alayım. Ben alayım bebeğim.
Bunu yiyeceğim.
Bunlar yenmeyecek ki. Bunlar yandı biliyorsun.
Ona atılacak, ona atılacak.
Heh. Tamam mı? Şimdi bak, o zaman bak pastayı şimdi. Pastayı keselim şimdi.
O şey yarı şey oluyor ya. Acı değil ya. Muz koysak.
Bebeğim bakayım, öpeyim. Pastayı keselim, yiyelim mi?
Orada da fazla koyacak yerimiz yok.
Parmağın girmedi mi?
Burada koyacak yerimiz yok.
Girdi mi?
Ondan çok da almıyoruz. Ama umudun Allah hali. Kaç günden beri orada.
Allah.
Arkamda mı görüyorsun?
He?
Arkamda mı görüyorsun?
Arkamdan mı geliyorsun?
Arkamdan göremiyorum.
Arkamdan mı geliyorsun? Arkamdan mı geliyorsun? Nereye gidiyor arkandan?
Çay içecek mi? Çay.
Olur.
Ha gel.
Ay.
<laughs>
Ha gel şunları katalım da ondan sonra katalım.
Eva, ne yapıyorsun orada?
Eva uyuyacak galiba. Uyuyacak herhalde o. Uyuyacak mısın kız?
Bir tane resim atın yani. Sonra bir daha içeride. Benim yeterli. Abin de yeterli.
Ay bu çocuk ne yapıyor acaba?
Şeker koy. Eva.
Dedesinin sandalyesini ittiriyor.
Bak. Bak bakayım bana bak.
Ay bu çocuk ne yapıyor ki?
Bana bak bakayım.
Arkandan.
Arkamda mısın?
Arkandan.
Arkanda mısın?
İlacı tüketiyor işte. Bol ilacı her yere yapıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Pencere öldürmek için yakalıyor.
Ama öldürme.
Öldürme. Annesi ağlar.
Annesi ağlar ama.
Yakı doğru ya. Annesi ağlar.
<laughs>
Evacığım, ne yapıyorsunuz? Evcilik mi oynuyorsunuz dayı
Uyuyorlar.
Uyuyoruz biz, uyuyoruz biz,
dedeyle?
Evcilik oynuyorlar.
uyuyoruz.
Ha.
Seslenmeyin, uyandırmayın bizi.
Tamam, uyandırmayalım.
Uyandı mı?
Hadi siz uyuyun o zaman, biz kahve içelim.
Tamam.
Olur mu? Dayı dedeyi uyuttun mu?
Uyuttu. Büyük kendi yattı oraya.
Yavaş.
Gel benim yanıma yat.
Yavaş, yavaş. Ağzını burnunu basılır mı öyle dayı dedenin?
Oğlum ne yaptın? <laughs> Ay ağzını burnunu basıyor.
Dayı dedeye yazık olur ya. Dayı deden de hiç ses çıkmıyor, yazık.
Eşek sıpası.
Ses çıksa mızıldanacak ya korkuyor dedesi ondan.
<laughs> Kocaman ha.
Evet.
Oy nasıl oldu?
Çayla yeriz, bir şey olmaz. Telefonumuz. Hadi sen için bak da onları ben asverem geldiğim neden ben asarım onları.
Olsa bir şey olmaz.
Aa!
Nasıl olsa işim çok fazla yok. Elemanlarım çalışıyor.
Bak.
Ay. Ay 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 çok güzel oldu. Ay. Oo. Üstüme üstüme döktü.
Bak.
Tamam. Çöpçüler gelmiş bak. Üstten ıslanacak. Çöpçüler gelmiş.
O oyunu buldu.
Hı hı. Oo, çok bulam aldı.
Ay çok yaşa. Hı. Çok yaşa.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Hep beraber diyor.
Hep beraber.
Hep beraber.
Hep beraber.
Hep beraber. Bıçağı nereye? Ha. Ay. Ay çok yaşa.
Çok yaşa.
<laughs> Sabah da taşlar üstten yatarken hapşı yapayım gördün mü?
Bak.
Ay çok güzel olmuş.
Bak.
Ay. Çok yaşa.
Kendim.
<laughs>
Anneanne.
Bebeğim.
Nasıl açar mısın?
Tabii açarım.
Nasıl hocam?
Sen pasta mı yiyorsun? Güzel mi? Tamam. Şuradan açsak mı? Senin mi?
Hı?
Senin mi bu?
Hı?
Açalım mı şuradan? Açıver de ben şeyi açıvereyim.
Ne yazacağız Eva?
Nasıl?
Neşiyam yazacağız.
Nasıl ya? Ben de yiyeyim mi pastandan?
Nasya bunlar mı? Eva.
Evet.
Trendyol'dan istediğin satranç
Çok yoruldum. Uyuyun artık.
Ben de yiyebilir miyim pasta?
Biraz keseyim.
Fazla söylemek, bütün aldım.
Telefon nerede? Telefon nerede?
Koyunu kastırıp sonra
Bu telefon nerede? İşte orada. Çamaşır makinesinin içinde. Alo. Merhaba Nazlı. Bebek uyuyor. Seni sonra arayacağım.
Çekim mi yapıyorsun? Şey yapacağım.
Bebeği kaybettim.
Sen abinin bilgisayarında ödev mi yapıyorsun, oyun mu oynuyorsun?
Ne yapıyorum?
Ödev yapıyorsun. <laughs> Tamam. Abinin ödevine yardım et o zaman.
Yanlış değil mi?
Ne onlar?
Uyun.
Oyun mu?
Hı hı.
Onları abi göstersin sana. Ben bilmem ki onları.
Bu sayfa için uyun. Bu ne?
O tırnakları kesmek için tırnak makası.
Bana keseyim.
Sen kesemezsin.
Ben keserim. Hayır. Anlamadım. Hı hı. Sigaranı dokmuşum.
Öyle mi?
Hı hı. Olsun bir şey olmaz.
Olsun bir şey.
Olsun, bir şey olmaz.
Olsun bir şey olmaz.
Dayı dede ne söyle?
Ne diyor? Ne diyorsun kız?
Sigaranı düşmüş.
He?
Sigara düşmüş.
Düşürmüşüm diyor.
Düşmüş mü olsun, alsın, umut alsın sonra.
Ha, olsun, bir şey olmaz.
Olsun bir şey olmaz.
Allah. Bu ne sesi?
Anneanneye el sallayabilirsin buradan Eva.
Eva.
Eva, buradan anneanneye el sallayabilirsin.
Ay el sallıyor.
Görmüyor musun buradan? Orada değil ev.
Görüyor musun o da?
Gelirken şey yaparız artık. Yapacak bir şey yok.
Gelin el tutuşun gelin.
Evet, el sallayın şimdi.
El salla oraya.
Sen de el salla.
Ay hadi güle güle.
Güle güle.
Hadi güle güle.
Çok sevindim. Arkadaşı gelmiş değil.
Evet.
Tamam, duracağız o zaman. Hadi geçin artık. Elini bırakabilirsin. Ne istiyorsun Ada?
Eve mi gitmek istiyor? Yok.
Eva hayırdır?
Hayır, motor devrilirse gitmeyi oraya
Eva. Bizim ev burada Eva. Nereye? Eva. Eva.
Eyvah.
Oturacak mısın? Burada otursaydın aslında.
Git otur sen de. Al dondurmanı oradan.
Siz.
Gidip diyor.
İkiz bunlar.
Nesiniz?
İkisi.
İkizsiniz. Hadi oynayın bakalım.
Önce ben yapacağım. Ada. Hayır, önce ben. Ada.
Tamam, birlikte birlikte oynayın hadi. Hadi buraya kim gülecek? Ada, Ada buraya bak, gülüyorsun ama bak. Bakmıyorsun.
Eva.
Olmadı ki. Bir daha gül. Ada.
Konuyor.
Tamam, kum oynarken gül. Gülümse.
1, 2, 3.
Oturduk ya.
Siz ikiz misiniz?
Hı hı.
İsminiz ne?
Ada.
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 Senin ismin ne diğer ikiz?
Ada.
Kızım senin ismin ne?
Ada.
Aa.
Bu da değil.
Sen de mi adasın?
Senin adın Ada değil ki.
Hayır, senin ismin ne senin?
İkiz ada bunlar.
Ada.
Ada.
Tamam canım.
Birisi Ada, birisi Eva.
Hayır, birisi abi değil, birisi ben. Birisi ben adayım.
Birisi sen Adasın.
Hı hı.
Eva kim peki?
Ben Ada.
Ada, hem Adasın hem de Eva'sın, öyle mi?
Hı hı. Ada bitti.
Ada bitti.
Böyle arkadan çiçek çek gari.
Hatice'nin çiçeğine.
Geliyorum ben de çek gari.
Bak. Ada ne? Bitti. Ada bitti.
Bitmedi. Beğenmediği çiçeği çek.
Bak ada bitti.
Evet, beğenmediği çiçeği. Hatice'nin beğenmediğine.
Bak ada bitti.
Ben beğenmedim, beğendim.
Nerede?
Bak oradan oraya atarsın gittin ben de. Sen beğenmedin.
Dua.
Ondan geldim.
Andi bitti.
Tabii. Sen niye beğenmiyorsun beni? Ben geleceğim seni de.
Ama burada seçen.
Ay yavaş. Ayakların acıyacak ama öyle dizden oraya koyursun.
Bak ada bitti.
Ada. Ada. Ayaklarını yere koyuyor ya ayaklarını acıtır. Ne oldu ne?
Şey onun oyununu bozuyor diye kızıyor.
Şey biriktir ve öyle biriktir ve.
Tamam bozmayız.
İkisini biriktir gel. O ne Ya çok ele.
Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Bahçe mi kazıyorsun?
Bahçemizi. Annem bahçeye baksana çok güzel yapmış. Ben de ona birazcık yardım ediyorum.
Kolay gelsin. Neler var?
Patlıcan, domates, biber, roka.
Çiçekler de var galiba.
Oo, çiçekler de var tabii ki. Ha, semizotu, roka. Bak gel göstereyim. Bak şurası biber.
Geldim.
Aralarda semizotları var, soğanlar var. Biberler, acı biberler, beyaz biberler. Roka, şunlar acı biberler. Turşuluk. Rokalarımız var. Semizotlarımıza bakar mısın? Semizotlarımız, börülcelerimiz, salatalıklarımız, soğan, domates.
Oh oh oh. Vay be.
Bak domatesi de var. Bak görebiliyor musun? Evet, burada iki tane domatesi var. Dalından domates koparıp yemek çok zevkli. Semizotları çok güzel. Böyle bahçemiz bu kadar ama çok güzel.
Galiba şurada sıra sıra domatesler var.
Evet.
Salkım domates.
Evet, salkım domates. Onlar da oldu.
Oo.
Çok güzel. Salatalıklarımız da oluyor.
Çok güzel.
Hepsi çiçek.
Evet, onlar çiçekte.
Oh.
Bak, zeytin ağaçlarımız var. Burası zaten zeytinleriyle ünlü bir yer. Dağlarından, yağ ovalarından bal akar bizim köylerimizin. Tabii. Hepsi organik.
Çok güzel. Erik var burada.
Erik ağacımız da var. Erik ağacımızdan erikler yiyeceğiz. Bak şöyle.
Bunlar herhalde
Ama bunlar daha olgunlaşması lazım. Bunlar geç oluyorlar.
bunlar siyah erik.
Evet.
Çok güzel.
Burada da var eriklerimiz. Bunları yedik, bitirdik, topladık.
Oo. Vay vay vay. Şunlara bak. Vay be, kocamanlar.
Onlar geç oluyor daha sonra.
Oh, domatesler de çok güzel olmuş. Bu da herhalde bitmiş olan erik ağacımız.
Bak ayçiçeğimiz de var. Ayçiçeğimiz de. Karpuzlarımız var. Onlar da çıkıyorlar karpuzlar. Kavunlar.
Kaktüs bile var.
Evet, kaktüsümüz de var. Kaktüs zaten burada, o yaz kış burada duruyor. Bir şey olmuyor.
Patlıcanlar da çiçek açmış.
Evet. Yarın öbür gün onun küçük küçük patlıcanları olur. Zaten şimdi domateslerimiz var.
Domateslerimiz hepsi çiçek, biberlerimiz çiçek. Çok güzel.
Rokalarımız ve semizotlarımızı kahvaltıda yiyoruz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Fasulyeler kol atmaya başlamış.
Evet, onlar da kol attı. Sopalarını dikeceğiz onların.
Bunlar herhalde ayçiçeği.
Uzatacağız. Evet.
Rokalar da tazecik gözüküyor. Semizler öyle.
Yersen toplayıvereyim. Herkese yetiyor. Bütün mahalleye, komşulara.
Teşekkürler. Olur, daha sonra yaparız onu. Ay burada herhalde ayçiçeğin artık çiçeği bile çiçek açma şeyi.
Ayçiçeği. Evet. Çiçek açacak şimdi artık. İyice, evet. Çiçek açmak üzere. Gel bakalım kızım, gel bakalım.
Efendim.
Bize kızıyor musun ben? Bahçeye gitmeyeyim mi diye.
Sebzelerin içine gitmeyin. Yalnızca toprak oynayın. Çünkü biberler falan çok üzülür sonra siz üzerine basınca.
He, ben de biberleri hapır hapır yiyeceğim.
Evet. Tamam, biberleri hapır hapır yersin ama olsun, ondan sonra üzerine basarsan olmaz.
Aa, bunu isteyeceğim.
Soğan cücüklerimizden toplayıvereyim size. Soğan cücüklerinden biz kavurma yapıyoruz. Yumurtalı kahvaltıda. Börek yaptık mı içine katıyoruz. Pilav yapıyoruz.
Teyzem gidiyor dedi ya.
Eva, oraya geçilmez. Buradan. Şurada oynayacaksın. Sen buraya geç.
Elim çekiyor. Güzelim.
Abla.
Soğan cücüklerini toplayıvereyim gel.
Siz biliyor musunuz soğan cücüklerini bak. Bundan pilav yapılıyor.
Pazarda satıldığını gördüm ama hiç yapmadım.
Kahvaltı. Evet, pazarda satılır. Şöyle bu cücükler. Bunlar soğanın erkek kısmı. Yani çiçek açan kısmı bunlar. Biz bunları doğrarız küçük küçük. Zeytinyağında kavurup üstüne yumurta kırarız. Bu şekilde çok güzel kahvaltılık olur. Şöyle bunları toplayalım. Bak çok güzeller. Tazecik.
Azıcık.
Tazecik. Benim kızım çok seviyor bunu böyle yumurtalı yapınca. Eva.
Buradayım.
<laughs> Buradayım.
Yoklama yapıyoruz.
Buradayım. Yok yapıyoruz. Eva burada mı? Ada burada mı?
Ada burada mı?
Burada.
<laughs> Burada.
Aferin.
Tamam bakalım.
Ben eve gidiyorum o zaman.
Hadi görüşürüz.
Hoşça kalın.
Ay ay.
Burada gelebilirsin.
Oradan ben çocuk muyum? Nasıl geleyim oradan? He, oradan nasıl geleyim?
Yağmur yağıyor Eva. Tamam, parka gidiyoruz. Nereden gideceğimizi söyledin mi dayı dedene?
Ben bilmiyorum.
Dayı deden bilmiyor.
Buradan gidelim.
Nereden?
Buradan.
Buradan.
Anneanne kayacağım. Kayacağımı bilmiyorum. Ama anneanne. Nerede kay? Baba sen yanacağım. Anneanne çişim var. Çişim var.